Ay seni sevsinler seni. Bak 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 bak, güzelliğe bakın ya. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin sen. Ne oldu? Heh. Merhaba arkadaşlar. Emirgan Korusu'na geldim. Mini bahçe market açılmış. Şöyle bir orayı gezelim. Toprak düzenleyici, vermikülit ve perlit bakacağım. Şöyle gelmişken de kısa bir tur yapalım istiyorum. Sizlere de çekim alayım. Ya o kadar güzel ki başlamış böyle ileride. Şimdi tabii telefon uzak çekim netleşmeyebilir. Nergisler çıkmış, çok güzel. Şu papatyaların güzelliğine. Alabildiğine papatyalar çıkmış, çok güzel. Laleler daha henüz tabii başlamadı ama eli kulağında diyebiliriz. Nisan muhteşem. Şimdi dediğim gibi burada koruda da bir tane küçük bir bahçe market var ama minik, böyle mini bahçe market diye geçiyor. Bir oraya da şöyle bir gidelim bakalım. Ah, şurada bir tane erkenci davranan bir arkadaş var. Şöyle bir, ah, bir tane tek başına çıkmış orada. Erkenci. Çok güzel. O kadar da güzel, sakin ki. Hafta içi tabii, hafta içi böyle çok güzel oluyor. Çok huzurlu oluyor. Ben de sık sık yürüyüş yapıyorum arkadaşlar. Emirgan Korusu'nu çok seviyorum. Yanımda da kahvemi getirdim termosumda. Birazdan bir yerde de oturur bir soluklanırım şöyle. Köşkte büyük tadilat vardı ama bilmiyorum bitti mi. Sanırım hazırlıklar devam ediyor. Yani sezona harıl harıl çalışıyor ekipler. Şurayı da gelmişken çekeyim. Martıları bir görelim. Köşkün görüntüsü hayranlık uyandırıcı değil mi? Böyle eski Türk filmlerindeki gibi. Çok güzel bir görüntüsü var. Evet, bu kısımdakiler de başlamış açmaya ufak ufak tek tük böyle pembe pembe laleler. Kusura bakmayın, biraz nefes nefeseyim çünkü koru rampa yukarı olduğu için yollar biraz nefes nefese kaldım. Ufak ufak başlamışlar açmaya.
Evet, bahçe markete az kaldı. Şimdi yolumuzun üzerinde çok güzel manolyalar da açmış. Onları da bir görüntüleyelim arkadaşlar. Bakın buradaki beyaz manolya. Yanına da gideceğiz. Şu tam ileride karşıda da pembe olan manolyadan var. Aslında düşünmüştüm ki Beşiktaş'taki Ihlamur Kasrı'na gidip orada esas çok güzel manolyalar. Tam zamanı şu anda ama inanılmaz kalabalık, internette görüyorum. Dedim ki girdiğime değmez. Çünkü rahat çekim yapamam. Ama çok güzel. Ah, şu kibarlığa bakın. Şu tam arkasındaki de yeşil. Büyük olan da yeşil yapraklı. O da yazın açıyor. Bembeyaz, koskocaman. Nasıl güzel kokuyor. Şahane oluyor onlar da. Bunlar da böyle yapraksız, çiçekli. Bir de hemen şuradaki pembeli olana da bir gidelim. Pes pembe, şahane. Evet. Çok güzel rengarenk çiçekler. Buradan görüyorum çuhalar, sıklamenler var, menekşeler. Ay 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 çok güzeller. Evet, erengüller de var. Biraz müşteri de var içeride. Belki çok konuşmadan görüntü alırım sizlere arkadaşlar. Şunlardan benim de vardı bir saksının dibinde ufak ufak yer örtücü bir sedum türü. Acaba hangi saksının dibinde? Şöyle, nergisler orada bizi karşılıyor. İlk önce onları gördü gözlerim. Evet, hemen fiyat da söyleyeyim ben sizlere arkadaşlar. 80 lira şöyle. Bunu koyalım.
Yürü.
Burada karanfiller. Fiyatlarını görüyorsunuz. 55 lira. Aa, ortancalar bile gelmiş. Ortanca 320 lira fiyatı.
Hemen bakalım. Yeni Gine ne kadar? 55 lira. Ama çok güzel değil mi? Bembeyaz. Oo, sardunyalar. Bakalım ne kadarmış. Evet, 80 lira. Şunlara da bakalım. Bunlar sanırım Bodrum papatyaları. Fiyatları 45 lira. Ama güzel. Evet, 45 lira arkadaşlar fiyatları. Şöyle bir saksılara da bir göz atalım. Neler var neler yok. Daha yeni açıldı. Belki her şey gelmemiş olabilir. Şunlar güzelmiş ama renk güzel değil. Aa evet, buldum. Şöyle bir paket perlit alacağım. Ama vermikülit göremiyorum. Kil bilyesi var. Şu topraktan da bir kere almıştım. Çok memnun kaldım ama küçük satıyorlar böyle. Hani az bitkisi olan insanlar için bahçe marketlere gelip bakabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz, özel karışım saksı toprağı İyi Bahçe'nin. İyi Bahçe'nin ürünleri de bu arada gerçekten güzel oluyor. Ben memnunum kullandığım güzel topraklardan. Şu sihirli toprak genel kullanım amaçlı. Bana hep soruyorsunuz ya toprağınız ne diye. İşte bundan alıyorum ben. Genel kullanım amaçlı toprak alıp içerisine Hindistan cevizi torfu, kokopit alıp kendim diğer malzemelerle karıştırıyorum dostlar. Ay video uzun olmasını istiyorum ama sıkılmıyorsunuzdur umarım. Yani çiçekçi gezmekten biz sıkılmayız değil mi arkadaşlar? Eren güller de çıkmış ama bunlarda fiyat maalesef yok. Yine herhalde 80 lira civarındadır. Güzelim. Biblo gibi. Aa, bunlar da neydi? Çanta. Çanta çiçeği bunlar. Yanlış <laughs> sallamıyorumdur umarım. Çanta çiçeği diye aklımda kalmış ama. Hanım çantası mıydı? Ne kadarmış fiyatı? 65 lira arkadaşlar. Bunların fiyatları da 65. Çok güzel.
Sardunyalar 80 lira. Şundan ben almıştım ama bilmiyorum, birazcık böyle bir kötü oldu. Karanfilleri söyledim sanırım, 55 lira. İçeride müşteriler var. İçerisi de çok küçücük aslında ama şimdi bir girer çekerim. Ama konuşmadan çekim alacağım. İnsanları rahatsız etmeyelim. Burada da erikalar çıkmış. Erikalar gelmiş. Ya bunlar aslında zaten kış bitkisidir de. Ben burada yeni gördüm. Ya çok güzel değil mi ya? Gerçekten. Hanım çantası. Bakın bunun fiyatı 57,5 lira. Ay çok güzel ama. Hele şu çilli çilli.
Toprakta şunların toprağını alayım ama ben. Şunun toprağını. Ona bir toprak ver.
Alo. Ne haber, neredesin?
160 liraymış bunun fiyatı. Bakın dikenler taçları
İyi, tamam.
Bir de şey varsa saksı da ver. Saksı var mı saksı?
75.
Tamam.
Onlar çok büyük abla. Öyle mi? Ben 50 lira 15 kuruş.
Allah'ım çok güzel.
Bunun dokunmatiği yok.
170 lira fiyatı.
Hayır. Olmazsa dur ya. Para varsa para verin ya. Diyeceğim ama. Geçirdi mi?
Yani kart şu anda daha iyi ama kart yok değil.
Tamam. Okudu mu?
Son bir kere daha deneyelim.
Tamam.
Evet, ben şimdi tekrar dışarıya çıktım. Bu perlikten bir tane alayım. Ama vermikülit bulamadım. Bulsaydım ondan da alacaktım. O da çok iyi oluyor. Özellikle yaz zamanı toprağın ısı dengesini muhafaza ediyor arkadaşlar. Ben memnunum çünkü onu kullanmaktan. Şurada da şimdi gözüme çarptı. Tavana asmışlar. Küpe çiçekler arkadaşlar. Fiyatları 90 lira. Evet, mevsimlik çiçekler çıkmaya başlamış. Evet arkadaşlar, ben artık videoyu burada yavaş yavaş kapatayım. Daha sonraki videolarda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.